Lokman! Lokman! Ver oğlum müziği!
Al kendini git artık. Yeter.
Evet dostlar, bugün şu anda 2025'in ikinci videosu oluyor ya. Sabah 7 videosunu attık ya, bu ikinci videosu.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ama uzun video olarak ilk videosunu atıyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, bu yolda benimle birlikte yürüdüğünüz için gerçekten sizlere teşekkür ediyorum. Yeni yıl bizlere daha güzel şeyler getirir inşallah hepimizin adına. Tabi önceliğimiz nedir? Para, mutluluk, villa, arsa, Mercedes, BMW, Porsche, Lamborghini, Bugatti Veyron da olur. Her neyse, şaka bir yana arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı oyunlarını oynayacağız. Normalde bunu dün atmam lazımdı ama arkadaşlar biliyorsunuz ben bazen unutkanım, unutkanlığım çok fazla arttığı zaman bazı şeyleri unutabiliyorum. Malım demiyorum da böyle unutuyorum falan diyorum yani. O zaman dostlar lafı daha da uzatmayalım. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Evet dostlar, ilk oyunumuzun ismi Daddy's
Konuş artık.
Christmas. Christmas. Öyle bir şey işte ya. Karma karışık bir şey.
Düzeleceğiz inşallah be.
Bu oyunlar zaten kısa kısa olduğu için arkadaşlar 4-5 tane falan oynayacağım böyle. Merhaba balım, ben diyor şuraya gidiyorum diyor. Sen de diyor oraya gelir misin falan diyor. Tabi bunları götümden uyduruyorum. Çok beni galiye almayın.
Ay anasını.
Biri aradı beni, bir tane kadın bir şeyler anlattı. Hala anlatıyor.
Kapat lan hadi ya, yeter.
Oyun seyahatle başladı da nereye kadar gittiğimizi bilmiyorum. Bay dedi, görüşürüz dedi. Yol diyor kapalı diyor, eve giden diyor bir yol bul diyor. Yolun kapalı olduğunu ben de görüyorum kardeş. O zaman buradan bir yerden gideceğiz yani. Buraları açtığınıza göre %90 buradan gideceğiz. Ormanlığın içinde ne işim var benim? Ya bizi bu ormanlığın içine attı ama arabamız da orada kaldı. Bu ne lan kardan adam?
Ne oluyor amına?
Kim yapmış oğlum bunu ormanın içine? Vallahi bilmiyorum, bu manyakların ne yapacağı belli olmuyor. Gelip de ormanın ortasına kardan adam yapmışlar. Zaten gidebileceğimiz bir tane yol vardı, o da bizi zaten kendi evimize götürdü. Güzel lan güzel, evimize gelmenin bir yolunu bulduk. Bak burada da ağaç devrilmiş. Bir iki tane arabayı buraya bırakmışlar diyecektim. Ne bir iki tanesi? 5 tane araba bırakmışlar oğlum benim evimin önüne. İçeri gir diyor, dışarısı soğuk diyor. Dışarısının soğuk olduğunu ben de biliyorum. Alo, biri var mı? Zili de çalıyorum ama.
Aç lan kapıyı.
Kapı kapalı, kim? Aha biri geliyor, açmaya geliyor. Açacak mı lan acaba kapıyı, yoksa açmayacak mı? Açmıyor kapıyı. Ailenin evine girmesinin başka bir yolunu bul diyor. Oğlum biz niye başkasının evine giriyoruz lan? Bizim kendi evimiz yok mu oğlum? Çıkar evime giderdim ben. Niye başkasının evine geliyorum böyle? Tamam üşüyorum diye bu kadar abartmanın bir alemi yok dedim de bu ne lan? Bir kırmızı bir ışık vardı. Alem yapıyorlar herhalde içeride. Yılbaşı kutlaması falan mı var acaba? Arka kapıdan bir giriş buldum. Oo, direkt içeriye attı beni, güzel. Ailenizi bulun diyor. Oğlum bura bizim evimiz mi? Başkasının evi mi? Herkes nerede? Where is everyone? Everyone.
Kral siktir git.
Herkes nerede? What the hell? Bura niye bu kadar uzun mu diyor? Ne diyor? Ben anlamıyorum ki, İngilizcem yok benim. Selamünaleyküm. Rahatsız etmedik inşallah ya. Böyle habersizden geldik ama burası da kilitliymiş. Bodrum katı kilitli. Benim shift'im var mı lan? Shift'im yok ya. Bu korku oyunlarında sevmediğim şey işte. Shift'in olmaması. Ha buraya kedi resmi koymuşlar lan. Koyabilirler. Sıradan.
Orada bir şey oluyor. Ben buraya gireceğim abi. Pick up garage key. Garajın anahtarını bul. Ha, bana verdi garaj anahtarını. Ver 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 ver. Bana garaj anahtarı verdi. Garajı bul diyor. Tamam, garajı bulacağım. Bir dakika, şurası. <laughs> Haha, kardan adam. Oğlum kardan adam ne geziyor evin içinde? Manyaklar, o kar bu evin içinde erir tamam. Garajın anahtarını o adamdan aldım. Kim verdiğini bilmiyorum yani. Biri oradan bana seslendi. Garajın anahtarını verdi sonra. Bura garaj değil. Garaj dışarıdaydı. O zaman dışarı çıkacağım. Ya da buradan bir yerden garaja giriş var mı? Şura olabilir belki garaja giriş kısmı. Aynen burasıymış. Bir anda içeri atıyor ya, çok tuhaf oluyor. Korkmuyorum ben bundan ha. Bu arada ben size söyleyeyim yani. Şu ana kadar korkutmadı beni. Müzik falan da değişti ama yani korkmuyoruz böyle şeylerden. Daha korkunç şeyler gördük. Daha sıkıntılı şeyler gördük. Bunlar bizi kesmez. Orası yine kıpkırmızı. Aldığım anahtar nerenin anahtarı acaba? Basement yazıyor ama neresi olduğunu bilmiyorum. Burasıymış. Bu ne oğlum? Ailemi asmışlar mı benim? Bunlar bence başka birileri. Bundan korkmadım, anlamadım mı bu daha diyecektim. Al Haugiti. Hepsi yaramaz diyor. Oğlum adamlar kafalarını kesip kesip buraya koymuşlar. Bir anahtar daha verdi. Aa, burada bunların isimleri yazıyormuş. Brother George. Kardeşim George diyor. Kuzenim Brandon. Uncle Nick. Uncle çocuk demek miydi? Neydi? Öyle bir şeydi herhalde. Vallahi bizim bütün aile bireylerini <laughs> doğramışlar oğlum, bildiğin doğramışlar. Hepsini buraya asmışlar. Annem mi? Bu benim annem mi? Mom yazıyor. Anne ne kadar çirkinsin.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Annemi niye öldürdünüz oğlum? Babanın yanına git ve babanın insanlığından yararlan gibi bir şey söylüyor yukarıda. You are getting Şaka yapıyorsun. Noel Baba. Ah, ah, gelme gelme gelme. Lan tamam oğlum, korkuyorum lan, şaka yaptım ben. Sen niye böyle geliyorsun benim üstüme? Çık şuradan, çık çık çık. Kaç abi, kaç kaç kaç. Benim bu evde ne işim var oğlum ya? Fuck the run. Get back to your car diyor. Arabama gitmem lazım. Ananı geliyor. Allah belanı versin, geliyor. Oğlum nereden gidecektim ben? Oğlum bu çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Beni yakalayacak bu. Beni yakalayacak bu. Hacı baba, Hacı baba anlaşabiliriz bak, böyle yapma. Noel Baba Allah belanı vermesin. Beni niye kovalıyorsun oğlum? Zaten evdeki herkes öldürmüşsün. Beni öldürsen ne olur, öldürmesen ne olur. Noel Baba, Noel Baba sıkışıyorum. Noel Baba gelme. Noel Baba oyun takılıyor. Noel Baba. Noel Baba. Kaç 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 kaç, binde kaç. Oo, kurtuldum tamam. Den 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 den. Ay kurtuldum. Noel Baba beni doğuruyordu ya. Ha, bitti oyun, bu kadarmış. Adamlar 5 dakikalık oyun yapmış lan. Şimdi de diğer bir oyunumuz, oyunun ismi Don't Stay Awake diye bir şey yani. Bu da değişik bir ismi var. Bunların Türkçelerine baksak mı derseniz çok da gerekli değil. Boş verin. Önemli olan keyif almak.
Biliyordum böyle olacağını.
Öyle her şeyin de Türkçesini bilmeyin yani. Biraz sürpriz olsun arkadaşlar. December 24 TH. Yani ne diyor? October, December, Remember. Kasım olabilir belki. 24 Kasım'da olabiliriz. Tamam. I think no diyor. Yataktan kalkmak için E'ye bas diyor bende. Şimdi uyandım diyor. Herhalde ben böyle bu kısa boylu olduğuma göre kesin ben bir çocuğum.
Yok ya.
Yani bu kadar kısa boylu olduğuma göre %90 çocuğum. Ben çocuğum çocuğum da benim odamda niye böyle bir tablo var? Ne değişik bir şey oğlum bu. Sanat aşığıyım herhalde ben arkadaşlar. Dolaplarım falan açılıyor. Ayıcığım var burada. Çok gereksiz şeyler buldum orada da.
Başka da bir şey yok. Nereye gideceğiz acaba? I need something to attacking bir şeyler dedi. Ha, sütle bir şeyi karıştıracakmışım herhalde. Ne oluyor oğlum oyuna? Süt alacağım işte oğlum oradan. Acaba sütlü bir şey yapmamı mı istiyor benden? Ya eriniyorum var ya, şunu Türkçe'ye çevirmeye. Tamam, kurabiyeli süt yap diyormuş bana. Doğru doğru bilmişim yani. Kurabiye burada. Kurabiye burada da ben süt alamıyorum, tabak alamıyorum. Dolabın içinde de süt var, sütü de alamıyorum oğlum. Dolap suratıma kapanıyor ya. Bunu alma tuşu hangi tuş abi? Annem nerede benim anne? Annem uyuyor herhalde. Annemle babam uyuyor. Annemle babam hiç bana sahip çıkıp bakmıyor. Duş alabiliyoruz. Bura banyomuz. Oğlum bu ne çeşit bir ev ya. Ben fakir miyim? Fas fakirim herhalde ben. Tahtadan evimiz var. Halımız bile yok. Yani cebimizde halı alacak paramız yok. Götümüze giyecek donumuz yok. Gelip de buraya bir tane süsleyip koymuşuz çam ağacı. Böyle olursak tabi girmez mi bizim götümüze bu çam ağacı?
Tövbe estağfurullah.
Ondan sonra niye fakirim? Aldığını gereksiz gereksiz şeylere yatırırsa babam tabi fakir oluruz. Abi burada başka bir şey istiyor benden ya. Ben şu sandalyeyi Tamam. Aklıma şimdi geldi. Dedim ki bu tabaklar kesin yukarıdadır. Bu sandalyeyi buraya koyacağız. Bunun üstüne çıkıp oradan tabak alacağız. Tabağı da alıp içine kurabiye koyacağız. Kurabiye de... Aa, bir dakika, bardak da lazım, tamam. Bardak da şurada bir yerdedir de bunun başına çıkmam lazım önce. Ha, bardak da elimdeymiş lan. Nereden geldi oğlum bu benim elime? Sandalyeyi geri yerine koyacağım. Orada dursa ne olur? Sanki bir şey oluyor yani. Orada dursa ne var? Şu sütü alayım. Sütümüzü içine boşaltalım. Kendi otomatik doluyor. Yani müthiş bir dolma efekti. Sütümüzü geri bıraktık. Dolabımızı kapatalım. Kavanoz almamız lazım. Bunun içinde bizim kurabiyelerimiz var. Buradan kurabiyelerimizi alacağız, yiyeceğiz. Çam ağacı şeklinde kurabiye yapmışız. Öyle işsiziz yani. Düşün, o kadar işsizliğimiz var. Bunu kesin yapsa yapsa kim yapmıştır? Annem yapmıştır. Başka kim yapacak? Tamam, bunları şeyde yiyeceğiz. Yemek masasında. Ben de oturup televizyon başında mı yiyeceğiz acaba falan dedim de. Aha, biri geliyor. Ne oluyor oğlum, evin dışında biri var. Ben niye bunun altına girdim, saklandım şimdi? 3 saat sonra diyor. 3 saattir ben burada mı duruyorum ya? Anne! Anne kalkın anne. Yatağıma gidip yatmam lazım diyor. Oğlum ben yiyeceğimi yedim mi? Use the bathroom. Ha ya banyo lan, bathroom. Bathroom banyo demek. Banyoyu kullan diyor bana. Banyoda ne yapacağım? Sıçacağım mı? Ha, işiyormuşuz. Ayak dişeme bak ha. Ayak dişersen ne olur? Ne derlerdi ona ya? Neyse işte kötü bir şey olur. Ayak dişeme, oturarak işe işte. Al sana buradan kamu spotu. Hidagi. Bu ne oğlum? O ne lan, biri gidiyor. Lan gel lan buraya. Oğlum biri var lan benim evimde. Sen de kimsin? Nereye kayboldu oğlum? Ben rüya mı görüyorum ya? Televizyon açılıyor. Televizyonu kim açtı? Nasıl açtı? Lan burada da kimse yok oğlum. Televizyonu kim açtı? Evet, burada garip şeyler oluyor. Ben de fark ettim yani garip şeyler olup olmadığını da. Saklan ve onun için sıç mı diyor. <laughs> Anlamadım ben. Saklanmamı istiyor benden. Saklandım. Şuradan bana bakıyordu, yukarı gitti. Çık lan yukarı, çık dışarı, çık çık. Burada bir yerde, aa yine televizyon açtı oğlum bu. Neresi? What? Burası bizim ev. Burası bizim evimiz. Hayır, hayır, birisi bizim evimize mi geliyor? Ananı, ananı. O gelmeden önce saklan diyor. Saklan saklan saklan. Gir şunun altına gir. Allah'ın cezası, girsene şunun altına. Sabahtan beri girip girip duruyordun. Nereye saklanayım oğlum ben? Allah Allah oğlum, saklan bir yere saklan. Nereye saklanayım? Dolaba saklan.
Lan baka soktum oyunu. Nasıl becerdim ben bunu?
İşte şimdi sıçtınız.
Oyunu baka soktum. Şu tahtanın arasında kaldım. Ananı içeri girdi herhalde. You diyet mi? Oyunu baka sokup öldüm ama. Ulan bir tane gıçı kırık Noel Baba'dan kaçamadık ya. Allah'ın cezası Noel Baba. Gele gele beni mi buldun gelecek? Kurabiyeleri tabağa koyduktan sonra mı acaba şey olacak? Kesiyor kesiyor. Oğlum boşamıyorum, bir şey yapamıyorum. Ben nasıl bunları koyup koyup yetiştireceğim buraya? İki tane oldu. Hayır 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 hayır. Kesiyor kesiyor. Ver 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 ver. Daha bir tane daha almam lazım. 4 tane olacak burada. Son son son. Gelmesin ne olur gelmesin. Koydum kurabiyeleri. Saklandım altına. Normalde Noel Baba'nın bize hediye vermesi lazım. Biz Noel Baba'ya kurabiye ikram ediyoruz ya. Gelir şimdi o kurabiyeyi yer bak. Zaten o çocuk gelip yemiş, bir daha bu yiyecek bak şimdi. Allah'ım yiyor lan. Aç manyak. O kadar hediye. Aa, hediye bırak. Hediye bıraktı lan. Tek derdi açlığı mıymış? Demek ki açlığını giderince kendine geliyor. Ne yaptı o, ne hediye bıraktı? Bu hediyeyi açmam lazım. Nerede açayım ben bunu? Yatağımın üstünde açacakmışım. Noel Baba bana hediye getirdi. Noel Baba bana ne getirdin? Noel Baba ne getirdin? Gözükmüyor. İçi boş kutu mu getirdin ama? Konuşuyor. Annem mi o? Annem bana seslendi. Gündüz oldu. Her şey bir rüya mıydı? Kim o? Kim kapıyı çalıyor? Anne sen misin anne? Anne altıma mı işedim ben? Ne yaptım? Bu yatağın haline. Oyun bitti, bu kadarmış. Abi bir şey anladım mı dersiniz? Hiçbir bok anlamadım.
Anasının...
Şu ana kadar bizi tatmin edecek hiçbir şey çıkmadı. Bu oyunun ismi de Sally Bills. Yine Türkçesini araştırmıyoruz tabii ki, merak etmiyoruz. Hiç umurumuzda değil. Harita gibi bir yerdeyiz ve insanlara hediyeler mi bırakacağız? Altta bir yazılar yazıyor da ben bunları okutsam da bunlar Türkçe'ye dönmez ki anasını satayım. F'e basarak önünü aydınlat diyor. Oo çok şükür koşmam var. Koşmam var da yorulmam da var işte, sıkıntı orada. Elimde bir tane hediye paketi var. Bu hediye paketini ne yapacağız lan? Q'ya basarak gitmek istediğimiz yere mi bulacağız acaba? Oğlum sol üstte harita var ama haritanın nerelere gösterdiği belli değil. Burada bir tane insan var. Ya oğlum bu insanlar yapmışsınız. Önünü niye bu kadar açık yapmışsınız? Terbiyesiz karı, kapat lan önünü. Hareketli olmazsam şu yazı okunmuyor. Düz durunca okunmuyor bulanıklığında. <laughs> İlla hareket edeceğim. Acaba asıl Noel Baba ben miyim? Elimde hediyeyle dolaştığıma göre ben mi vereceğim acaba bunlar hediyelerini? Buraya doğru ilerliyorum. Yellow dot diyor. Yani sarı bina mı diyor? Sarı bina karşımda. Şu binadan mı bahsediyor acaba bana sarı bina diye? Grafiklerin de maşallahı var yani. Öyle bir grafik yapmışlar ki helal olsun, her şey anlaşılıyor, öğreniliyor. Bu oyun nasıl popüler anlamıyorum yani. Hey polis amcalar, ne oluyor burada? Sorun nedir polis abiler? Buradan bizi göndermiyorlar. Devam edeceğiz o zaman gezmeye. Yine bir kardan adam daha yapmışlar. Zaten yılbaşı oyununda olduğumuz için böyle kardan adam falan şeyleri görmek mümkün. Daha bizim Maraş'a kar yağmadı ya. Normalde hep bu aylarda Aralık'ta falan yağıyordu. Daha yağmadı. Ama Maraş'a yağsa yağsa ne zaman yağar? Belki 14-15 Ocak. Ocağın ortasında gibi yağabilir. Ha buldum buldum. Geleceğimiz yeri bulduk. Tamam, hediyeyi buraya bırakacakmışız. Evet, Sally ben oluyorum. Tamam, Sally benmişim. Bunun hediyesini buraya bıraktık. Bu hediyeyi hak etmiş ve buna bu hediyeyi verdik. Ne yapacağız şimdi? Geri mi döneceğiz? Ah, yumruk geldi lan elime.
<laughs> Anlamadım, devam ediyorum.
Salak, yemin ederim.
Koklaya koklaya bulacağız oyunda ne yapacağımızı. Başka yapacak bir şey yok. Ha, şuraya gelmem lazım. Polis abiler ne oluyor? Benim evim diğer tarafta, ben o tarafa gitmem lazım. Ne oldu? Yangın mı çıktı? Kimin evi yanıyor oğlum? Parti yapayım derken ortalığı ateşe mi verdiler? Ne yaptılar? Enter the Subway'e git diyor. Subway. Ha, az önceki kapılı yere gideceğiz. Yani oyunun tarif şekli çok tuhaf. Yıldız yanıyor yani. <laughs> Buradan devam edeceğiz şimdi. Tren istasyonundan çık diyor yani. Burası tren istasyonu oluyor. Bunu kim öldürmüş oğlum bu adamı? Bu adamı kim gasp edip buraya öldürüp atmış? Polis abiler dışarıda mal gibi oyalanacağınıza gelip şu adamın ne halde olduğuna baksanıza. Neyse bunlar beni çok ilgilendirmiyor de. The Cat and the House Experenders aranıyor mu aranıyor diyor herhalde belki de. Şuradan geçip gideceğim ya. Benim bir an önce bu Subway'den, tren istasyonundan çıkmam lazım. Çünkü burada bana basabilir bu manyak. Hala devam ediyor lan. Aha, radyosunu kırdım lan adamın. Adam beni görmedi ve hiçbir şey söylemedi bana. Acaba ben yumruklarımı kullanarak onu dövebilir miyim lan? Ananı. Oğlum yakın. Oo, arkamdan kovalayabiliyormuş oğlum bu beni görürse. Ben kovalamıyor zannediyordum öyle hiçbir şey yapmayınca. Dur dur, sakın gelme. Öldürdü beni ya. Bu adamı kim öldürdü? Bu adama kim bastı burada? Gasp etmişler adamı. Tekrardan başladık ya, biraz şeylik olsun dedim. Tamam, adam buradan geçti gitti. O beni gördü mü görmedi. Bunun radyosunu parçaladım. O şimdi oradan bu tarafa gelecek. Gelirken mi görür beni, giderken mi görür? Bura tuvalet. O tarafta benim işim yok. Acaba raylardan mı devam edeceğim ya, ne yapacağım? Buradan ilerliyorum vallahi, nereye gittiğini bilmiyorum ya. Bomboş geziyorum şu an. Oy, burada da birini daha öldürmüş ya. Cani pislik. Gördüğüne saplamış elindeki baltayı. Az önce de bize sapladı. Dua et var ya, benim elimde silah veya bıçak gibi bir şey falan yok. Olsaydı. <laughs> Olsaydı sana bunu sokardım diyecektim var ya. Yani keşke başka şey isteseymişim. Şuna baksana elime denk gelen şeye. Gel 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 gel. Oğlum vuramıyor mu ben buna bununla?
Aha sıçtık.
Bu ne saçma iş abi, ben niye vuramıyorum buna bununla? Kaçacağım, arkamdan hala geliyor. Deli dana gibi koşturuyor. Devam edeceğim, devam edeceğim. Bu tarafa doğru gideceğim. Orada da birini daha öldürmüş. Polisler de şerit çekmiş. Bu adamı niye alıp götürmediniz madem buraya kadar geldiniz? Deli mi manyak mı ne bu polisler, ben anlamadım ki. Aynen doğru yerden çıkıyoruz. Arkamda bir cam patladı. Hiç dönmeyeceğim, dönmeyeceğim. Direkt çıkacağım ben buradan. Geleceğim yer burasıymış zaten, tamam. Doğru geldik. Doğru ilerliyorum, doğru ilerliyorum. Bilmiyorum, biraz şey gibi hissediyorum ya. Sanki arkamdan gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Hala evine git diyor bana. Polisli kısmı geçtik mi? Polisler oradaydı. Tamam, polis abiler orada. Benim evim o zaman şu tarafta bir yerdedir kesin. Haritada da objektifler gözüküyormuş da yakın olmam lazım. Sarı işaret olarak gözüküyor evim. Yani buradan bir yerden gidiliyor da evime. Nereden gidiliyor Allah bilir. Bu Noel Baba bizi arkamızdan falan takip etmeyecek değil mi? Öyle bir saçmalık yapmaz herhalde bizim bu Noel Baba. Hah, kırılacak yeri buldum. Tamam, şurasını kırmamı istiyor benden. Neden aldığımız belli oldu bunu, tamam. Ama kırılmıyor oğlum burası. Burası kırılmıyor. Buradan geçmemi istiyor ama benim. Noel Baba manyak mısın sen? Benim peşimden niye geliyorsun?
Ya ananı, oha ne kadar hızlı geldi öyle ya.
Ağlama hadi oyna.
Acaba orayı elimle mi kırıp açacaktım, ben anlamadım ki. Noel Baba, Noel Baba, burası nasıl kırılıyor? Anlatıp bir söylesene bana. Bence burayı kırmak için bir balyoz bulacağız. O Noel Baba ilk başta bu taraftan gelmişti değil mi? Şuradan ilerleyeceğim o zaman. Belki de burada bir yerde bir balyoz falan vardır. O balyozla bu Noel Baba'yı öldürebiliriz. Aha Noel Baba diğer tarafa gitti lan. Ben Noel Baba'yı öldürebiliriz mi dedim ya, yanlış söyledim ya. Kapıyı kırabiliriz diyecektim. Ha buldum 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 buldum, baltayı buldum. Burada öyle adam varmış. Öyle adamın üstüne atmış baltayı. Aa o da geliyor. Oğlum onun da elinde balta var. Benim de elimde balta var. Bir vs atsak olmuyor muydu? Bence çok güzel olurdu. Güzel bir vs atsak. Kırdım geçtim. Benim evim neredeymiş Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar dolandırdı bu beni. Alt üstü bir evime girecektim ya. Burada bir not var. Yine bir İngilizce İngilizce yazılar yazıyor. Şunu yap bunu yap diyor da. Okumak istemiyorum ya. Şunun üstüne çıkacağım herhalde. Koklaya koklaya bulurum ben ya. Yarım saat onu okudun okuttun, ne uğraşacağım. Ben onu okutana kadar Noel Baba gelir beni yakalar. Ne oldu? Bayağı ilerledim. Başka bir yere yönlendirdi beni. Yeni bir istasyona daha mı geldik? Oğlum ne oluyor? Alt üstü evime gidecektim ben ya. Train trucks diyor. Train'in gelmesini mi bekle diyor. Ne diyor herhalde? Oho. Aha silah buldum. Allah, sen ne diyorsun? Bunu onun götüne sokmaz mıyım ben şimdi o silahı?
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Şurada bir yerde de bir mermi falan var da. Oğlum nerede lan o? Bunun arkasında mı? Ha buradaymış. Silahları topladık. Diğer yerlerde de baltalar var zaten. Yeşil işaretli yerde bir tane daha şey var bak. Aynen burada da mermi var. Şurada da bir sarı işaret var bak. Gel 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 gel. Aha. Hadi vur. Lan bitir canını. Kafasına sıktığım zaman daha fazla gidiyor mu? Yok. Her türlü ağzına tüküreceğim lan. Vurma ha. Aa beni vuramıyor lan bu. Baka girdim al. Mal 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 vallahi mal. Baka girdim al. Ne oldu dede? Merry Christmas. Oğlum bunun anlamı neymiş lan? Önceki oyunda da Merry Christmas diye bir şey diyordu. Ha mutlu Noeller diyormuş ya. Anlamı o anlama geliyormuş.